Selamlar, ben Lamba. Videoma hoş geldin. Normalde bunun yerine başka video atacaktım. Fakat ses sorunları çok fazla olduğu için en azından tekrar çekeyim dedim. Çünkü ben bile izlemeye tahammül edemedim son videoları. Bakalım, umarım bu sefer düzelmiştir. Urgot oynayacağız. Aram değişmiş bu arada, yeni fark ettim. Bilmiyorum artık iyi mi oldu kötü mü oldu. Genelde böyle değişiklikler en azından ilk başta çok kötü oluyor. Özellikle aramda yapılan değişikliklerden ben nefret ediyorum. Çünkü oyuncuların isteklerini düşünmektense kendileri deneysel yaklaşıyorlar daha çok bence. Hemen karşı takıma bakıyorum. Hasarları çok fazla, çok zor ölecek takım. Ama bizim takımın da dengesi gayet yerinde bence. Bizim fazladan tankımız var. Belki o sayede kazanabiliriz. Evet, garip gözüken bir aram. Aa, ışınlanma yeri nerede? Buradaymış. Kötü oldu bizim için. Ama sorun değil. Yeni arama alışma diyelim. Ama berbat gözüküyor. Beyze beklerken para gelmiyor mu diyecektim. Geliyormuş.
Yani savaş başlatmak çok zor o takıma karşı. Ve başlatan ben mi olmalıyım hiç emin değilim. Bence olmamalıyım. İyi, hasarımız kötü değil yine. Alamadım hocanı sanırım. Bunu da mı değiştirmişler? Daha karlı oluruz diye düşündüğümden öyle yaptım. Dastan atsak kesebilirdik bile. Yakında öldüreceğiz bunları. Sadece eşyada kalsın. Bunu alacağım ya. Bilerek az önce bir tane Q verdim. Şu an oyun başında onun hasarına ihtiyacım olduğunu düşündüm. İyi. Yemledik. Görsel olarak aşırı farklı geliyor oyun bana şu anda. Bunları yapamaması lazım ama Braum biraz pasif oynuyor. Normal. Savaşlarda biraz güçlü takımları zaten. Ve yakında biz daha güçlü olacağız gibi geliyor bana. E'mi bozdu ya. Şanssızlık. Keseriz çok rahat bunları. Kötü oldu, onu tutturabilsem iyiydi. Sorun değil, eşyamız bitti bizim de. Çizmemi bitirdikten sonra garip bir eşya almayı deneyeceğim. Bakalım işe yarayacak mı? Zırh çizmesi alacağım.
Çok kötü oldu ya. O açıyı vermememiz lazımdı. Bence hala sorun değil. Sadece şu yeni arama alışamamak biraz problem oldu benim için. Killleri ben almak istiyorum da beceremiyoruz. Herhalde şu an çok güçsüzüm diye. Kule alsak okey ama. Bir tane şundan alacağım. Hemen trollemeyelim. Hala her seferinde ileri yürüyorum, yılların alışkanlığı. Tek yedim, şuna baksana. Nefret ediyorum böyle saçma sapan karakterlerden ya. Hiçbir şey yapmadan tek atabiliyorlar ya. Son çıkan 10 karakter ve bundan sonra çıkacak karakterlerin hepsi muhtemelen böyle olacak. Çünkü Riot para kazanmak istiyor. Erken ölmek lazımdı diye öldüm. Ben öldükten sonra ölmemeleri lazımdı bence. Ama bu Q'yu minyonlar atsaydı iyiydi. Geliyorum.
Ben bunları çok agresif oynamak istiyorum ama muhtemelen işe yaramaz. Çünkü güçsüzüz şu anda. Bekleyeceğim rakip yanlış girsin. Anca öyle belki. Yanlış pozisyondalar ki. Bilerek onu ulti atmadım. Nasıl olsa ölür diye ama ölmedi çocuk. Teslim olmak istemiyorum. Hala kazanabileceğimizi düşünüyorum çünkü böyle berbat oynadık. Öyle bir sıkıntı var. Ya ben bence kötü oynamadım ama takım olarak kötü oynadık. Ya ben de muhtemelen Lee Sin'e ulti atsam daha iyiydi ama. Bir de hasarlar değişmiş gibi hissettiriyor nedense bana. Benim o MF'i sıkıştırmam gerekebilir. Bundan sonra ona yapışmaya çalışalım bakalım. Çok rahat kayıtlarlar ama. Lee Sin gelirken Braum ulti atsa aslında hiçbir şey yapamazlar. Ama o da olmayacak muhtemelen. Hasarın saçmalığına baksana. Adam 1K vuruyor sadece tek skill'le uzak mesafeden. Oynamak istemiyoruz sanırım. Biraz sonra ben de bırakacağım oynamayı.
Bunlara dive atmamız gerekecek. Agresif oynayınca oyun çok daha kolay oldu. Birkaç savaşta daha bunu yaparsak muhtemelen kazanırız. Agresif oynamayı isterlerse. Oyunun renginden dolayı doğduğumu sanıyorum. Çok kötü görünüyor. Braum'un artık bana atlaması lazım. Çok geç kaldı.
Sonunda agresif oynadı ya. Bu kadar güçlü takımla bile. MF'yi sıçralayacağım. Yetiştiremedik ama olsun. Bu oyun bitsin istiyorum. İyi, en azından Urgot'tan da kurtulduk. Sevmediğim bir karakterdi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ses ile ilgili yorumlarınızı da belirtirseniz sevinirim. Bence bu sefer düzeldi. Teşekkürler, görüşmek üzere.